Selam arkadaşlar. Yine böyle bir kemençe eşliğinde sizinle beraber güzel bir hamsili pilav yapacağız arkadaşlar. Bunun için malzemelerimi göstereyim hemen arkadaşlar. Hamsilerimi ben ayıkladım. Güzel bir şekilde hazır. Pilavım için pirincimi ıslattım. Suda bekletiyorum. Hamsilerimi dizerken biraz daha suda beklemesi gerekiyor. İçerisine pilavımın maydanoz ve soğan kullanacağım arkadaşlar. Kuş üzümü ya da farklı bir şey kullanmayacağım. Sadece soğan ve maydanoz. Unumla da hamsilerimi tek tek unlayıp tavaya dizeceğim arkadaşlar. Şimdi hamsilerimi dizmekten başlayacağım. Daha sonra pilavımı yapacağım. Bunun için de tavamızı hemen buraya alıyoruz. Ve tereyağıyla beraber güzelce bir yağlayacağız arkadaşlar. Bu arada tereyağını dışarıya alıp beklettim yumuşaması için. Tavaya rahat sürülmesi için arkadaşlar. Şöyle fırçamın yardımıyla süreceğim her tarafını arkadaşlar. Ama bu fırçam da biraz yumuşak ama işimizi görecek yine. Şöyle her tarafını çok güzel bir şekilde yağlayacağız arkadaşlar. Hamsilerimi dizdiğimiz zaman hamsilerimizi yapışmaması için şu şekilde yağımızı iyice yayacağız arkadaşlar. Her tarafı yağlanınca fazla yağlarımı alacağım. Artarsa üst kısmında kullanacağım arkadaşlar. Evet, bu kadar yeterlidir benim için. Şöyle yapalım. Şu kenarlarında iyice dizeceğimiz için her tarafını güzelce yağlıyoruz. Fazla yağımızı hemen alıyoruz. Ve önümü boşaltıyorum. Evet arkadaşlar, hamsilerimi şu şekilde alıyorum. Şu sırt kısmı mısır ununa batıracağım. Sadece sırt tarafını. Sonra şöyle ortadan itibaren dizmeye başlayacağım. Her tarafını unlamaya gerek yok bu kısımda. Şu şekilde.
Evet arkadaşlar, büyük bir titizlikle beraber hamsilerimizi bu şekilde dizdim. Geri kalan hamsilerimi iç pilavımı koyduktan sonra ortasına koyacağım arkadaşlar. Bu dizimi tamamen bu şekilde bitirdik. Görüyorsunuz harika bir şekilde. İnce iş derler bunu arkadaşlar. Şimdi pilav aşamasına geçelim. Bunları burada bırakıyoruz. Ve pilavımızı yapalım, dinlendirelim. Ve hamsili pilavımızı tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğanımı kavurmaya başladım. Tereyağı ve sıvı yağımı tavaya aldım. Tencereme şöyle kavurmaya başladım arkadaşlar. Evet, soğanımız güzelce kavruldu. Şimdi pirincimi hemen ilave edebilirim. Evet, tuzumu ve birazcık karabiber koyacağım arkadaşlar. Onları da ilave edeceğim şu anda. Evet, pilavımı güzelce kavurdum arkadaşlar. Görüyorsunuz tane tane oldu. Şimdi tuzumu atacağım. Karabiberimi de atacağım arkadaşlar. Evet, iyice kavurup karıştırıp şu anda suyunu bırakacağım. Pilavımız pişince maydanozunu ilave edip 2 dakika dinlendirip alacağız arkadaşlar. Ve hamsimizin üzerine dökeceğiz.
Tamamlayacağız hamsili pilavımızı ve şu anda ben suyunu, arkadaşlar pilavın pirincini suda bekletirseniz çok daha güzel oluyor. Ben 1 saat kadar beklettim. Öyle bir bardak iki bardak diye ölçü düşünmeyin arkadaşlar. Burada göz kararı, üzerini kapatacak kadar su koyacaksınız. En güzel ölçü budur arkadaşlar. En güzel pilav o şekilde oluyor. Ben onu söyleyeyim arkadaşlar. Şu şekilde bakın yüze kadar geldi arkadaşlar. Bu su buna tamamıyla yeterlidir. Şöyle 1 santim falan geçtiği zaman suyu tamamen tam kıvamındadır arkadaşlar. Bu şekilde pilav yaparsanız çok güzel tutuyor. Benden söylemesi. Şimdi kapağını kapatayım. Pilavımızı pişirelim. Sonra devam edelim. Evet, görüyorsunuz pilavımız tane tane oldu arkadaşlar. Biraz da pişirirken tavada hamsilerimizi bir iyice çekecek. Ben bu aşamada maydanozunu da ilave ediyorum. Karıştıracağım ve pişirmeye başlayacağız. Pirinç tane tane oldu, görüyorsunuz. Kapağını kapatacağım ve 2 dakika dinlendireceğim. Ve hamsilerin üzerine alacağız arkadaşlar. Evet, iç harcımızı tavamıza alıyoruz arkadaşlar. Biraz önünü kapattık kameranın tencereyle. Şöyle çekeyim. Görüyorsunuz mis gibi pilavımızı hamsimizin üzerine alıyoruz. İyice yayıyoruz şöyle. Bu yemeği yapması, hamsili pilav yapması çok zevkli arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir şekilde yaymamız gerekiyor onu. Sonra kenarlarını üstüne katlayacağız arkadaşlar. Sonra ocağa alıp alt üst iki tarafını da hamsilerimizi pişireceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi yavaş yavaş hamsilerimizi şöyle üzerine kapatmaya başlıyoruz. Kenarlarını. Şöyle yavaşça kenarlarını katlıyorum arkadaşlar üzerine. Geri kalan hamsileri de yettiği kadar artık kapatacak mı kapatmayacak mı bilemiyoruz. Bakacağız. Üzerine ilave edeceğiz. Herhalde kapatacak gibi geliyor. İnşallah kapatır. Temennimiz o arkadaşlar.
Pilavımızı iyice pişirdikten sonra bu hamsilerin üzerine döküyoruz arkadaşlar. Tavada yapacağımız işlem sadece hamsileri pişirmek. O kokusunu pilavımıza vermek arkadaşlar. Evet, kenarlarında kalan küçükleri de üzerine kıvıralım. Şöyle çok düzgün bir şekilde çevirdiğimiz zaman kızarsın arkadaşlar. Evet, geri kalan hamsilerimizi de hemen ortasına diziyoruz. Görüyorsunuz harika bir görüntü var şu anda. Şu şekilde. Bu sefer yönünü değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu sefer iç kısmını unlayacağız. Bunu da yine kullanalım tabii ki, boşa gitmesin. Şimdi bize hamsi lazım. Bunun üstünü tamamen kapatırsak süper olacak arkadaşlar. Kapatacak gibi geliyor bana. Kesinlikle kapatacak gibi bence. Önce şöyle ortalara koyalım. Sonra kenarlarını tamamlayalım arkadaşlar. Ben şanslıyımdır. Tam ölçü çıkacak gibi geliyor yine bana arkadaşlar. Tam yetecek gibi gözüküyor. Hadi bakalım beraber. Yetecek mi arkadaşlar? Beraber görelim. Şansımız varsa hamsilerin üzerini tamamen kapatacak kadar hamsimiz var demektir. Ve pişince de harika bir görüntü olur arkadaşlar. Ben ocağımı da açayım, ısınsın. Hemen pişireceğim çünkü. Evet arkadaşlar, harika bir hamsili pilavımız oluyor. Tabii küçük hamsiler olduğu zaman birazcık da zor oluyor ama zevkli bir iş. Böyle kocaman kocaman hamsiler olduğu zaman şimdi çoktan bitmişti bunu dizmesi. Küçük olunca da nazikçe güzelce dizmemiz gerekiyor arkadaşlar. Küçük diye yapmayacak mıyız? Küçükler daha lezzetli oluyor arkadaşlar.
Hamsiler pişince küçülüyorlar. O yüzden çok bol hamsiyle yapmak gerekiyor. Pilavın üzerini tamamen kaplasın istiyorsanız bol hamsi olacak. Ben göz kararı ayarladım. Çok da fazla bir eksiğim gözükmüyor şu anda. Kapanacak gibi. Genelde o konuda başarılıyımdır. Miktar konusunda. Bunu da başardım gibi geliyor arkadaşlar. Size mahcup olmayacağım, görüyorsunuz. Evet, hiçbir açık yeri kalmayacak arkadaşlar. Hatta fazla bile gelecek. Çok güzel. Kemençeyle bunu yapmak da çok zevkli oldu arkadaşlar. Şöyle küçük açık yerlere de koyacağım. Evet arkadaşlar, ben çok şanslıyım, görüyorsunuz. Size de mahcup olmadım. Hamsilerim tamamıyla yetti. Ben şu aralara, boşluklara koyuyorum fazlalıkları. Çok iyi oldu arkadaşlar bu. Süper oldu. Evet, nerede bir boşluk var? Şu küçük yere de koyalım. Aslında hiçbir boşluk yok, görüyorsunuz arkadaşlar. Harika oldu. Evet arkadaşlar, bir Karadenizli olarak kemençe eşliğinde sizinle beraber harika bir hamsili pilav yapıyoruz. Aralarda horon oynuyorum ben arkadaşlar, siz görmüyorsunuz. Arada videoyu kestiğim zamanlarda bilin ki horon oynuyorumdur. Hem de spor yapıyorum arkadaşlar. Evet, son hamsimi nereye koyalım arkadaşlar? Bir boşluk görüyor musunuz? Hemen bana söyleyin. Tabii ki söyleyemezsiniz. Ben şuraya koyuyorum. Evet. Harika oldu arkadaşlar. Ben şimdi hemen onu ocağıma alacağım. Almadan önce şu kenarındaki unu şöyle bir alıyorum. Alıyorum arkadaşlar. Ve hemen ocağımın üstüne alıyorum. Pişiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tavamızı tereyağıyla güzelce yağlamıştık. Ama şunu unutmayalım. Üzerini de sıvı yağla beraber, bir fırçanın yardımıyla beraber bu yüzünü de güzelce yağlamamız gerekiyor. Çevirirken hem kapağına yapışmasın, hem çevirdiğimiz zaman altındaki kalan tereyağı ve sıvı yağ karışıp güzelce nar gibi pişsin diye ben şimdi altını kontrol edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bir yüzü pişti ve ben arka tarafını çevirdim. Görüyorsunuz hiçbir boşluk yok. Aa, harika dizmişim arkadaşlar. Övünmek gibi olmasın. Çok da mütevazi olamayacağım. Bayağı o küçücük hamsilerle beraber güzel bir şekilde pilavımın her tarafı kapandı. Bu arada çok şanslı ve çok kısmetliyim arkadaşlar. Size de mahcup olmadım. Hamsilerim tam ayarında gelmiş. Görüyorsunuz hiçbir yeri açık kalmadı. Şimdi güzelce öbür tarafını da kızartacağım. Ve servis tabağıma alacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz harika bir şekilde oluyor. Hamsili pilavımız müthiş oluyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hamsili pilavımı ben servis tabağıma aldım. Gördüğünüz gibi her tarafı çok güzel bir şekilde hamsilerle kaplanmış. Çok güzel bir şekilde pişirdim. Tabii ki her zamanki gibi benim öncelikle değer verdiğim biliyorsunuz süslemesi çok önemli. Görüyorsunuz tabağımda yine gülümü koydum. Limonlarımla beraber size şöyle harika bir hamsili pilav yaptım arkadaşlar. Siz de deneyin, bu tarifle beraber deneyin arkadaşlar. En basit hamsili pilav bu. Mutlaka deneyin. Videolarımı faydalı buluyorsanız diğer videolarıma da göz atabilirsiniz. Çok güzel videolar attım arkadaşlar. Çok daha faydalı bilgiler bulabileceğiniz videolarım da var. Mutlaka göz atın. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğeni tuşuna basıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüyorsunuz kemençe eşliğinde Amerika'da ben bir hamsili pilav yaptım sizinle beraber. Buradan hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Şöyle hamsili pilavımla baş başa bırakarak size hoşça kal demek istiyorum. Hoşça kalın.